RT Melek. O ne ya? Severiz abi. Güzel. <laughs> Oğlum çok yakışıklı görünüyor lan. Bir şey diyeyim mi? Çok iyi olmamış mı?
Hazır değildim, bir anda oluverdi. Nasıl anlatsam sana içimdeki bu derdi, olamıyorum ya hayallerime mani. Seni bir gün görsem güneş utanıp verdi. Çok güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani.
Meleksin bu çocuk safani.
Düştün gökyüzünden, gözündeki halkalar hep senin yüzünden.
Çok iyi. Müge çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Hiç yok ki ihtimali, ne olur o zaman bu benim halim. Dayanmak çok zor buna, beni de al yanına. Oh, oh.
Ya her zaman merak etmişimdir ha. Bunu nasıl yani bunu yapan kişi yani Edit Reis değil mi? Evet, Edit Reis. Abi kaç saatte yapıyor acaba ya? Düşünsenize kelime kelime izliyor böyle konuşmaları, ne bileyim bir şeyleri.
Beni de al yanına.
Çok iyi bu arada bak valla.
Oh, oh. Gidelim bu dünyadan. Oh, oh. Beni de al yanına. Oh, oh.
Düşünsenize abi oturuyorsunuz, izliyorsunuz bu kelimeleri görmek için.
Geçecek çok çektim dertlerin, düzenim kalmadı, razıyım her şeye. Ya beni al ya da öldür. Beni gör, beni bom, beni soy, beni ol, beni oldur.
<laughs> Çok iyi.
Baksana rüyayla yaşamın arasında sıkışıp kaldım, inandım ah yalanlarına. Bir yerdeyim yollar, sonunda diyorlar hiç uğraşma bir daha olmaz bu saatten sonra.
Sonra
Çok güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani.
çok güzelsin ya.
Düştün gökyüzünden, gözündeki halkalar hep senin yüzünden.
Sizi sağır etmiş olabilirim şu an bak, yine mikrofon tam önümde olduğunu unuttum.
Hiç yok ki ihtimali, ne olur o zaman bu benim halim.
Silivri soğuktur. Bence Tayyip Erdoğan bu arada bunu izlese kızmaz bence bu arada, biliyor musun? Yani görse bence kızmaz çünkü güzel arabasını satayım yani. Vallahi güzel lan.
Dayanmak beni de al yanına. Oh, oh. Beni de al yanına. Oh, oh.
Gidelim bu dünyadan. Oh.
Çok güzel. Gayet iyi abi.
Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım. Hilelere, rakiplere zulmetmeye devam etmekteyim.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş koronayım ben. Bir o yana bir bu yana kahpe kadir. Becerebilirsen. Oh! Kızgın güllerin üstüne düşmüş koronayım ben. Bir o yana bir bu yana kahpe kadir. Becerebilirsen sabret hadi.
Gerdaç'cığım eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi unutma.
Arabişler. Arabişler. Lan Arabişler, Türk işi Arabiş. Bay Barış. Lan Arabişler kimi diyorum lan?
Ya.
Esselamun aleyküm ve rahmetullah. Vay Türk Turkish.
Öyle mi?
Mesela kardeş Arabiç aynen Türk iş Türk iş Türk iş Arabiç.
Turkish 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 Arabiş.
Allah Allah Allah.
Turkish.
Türk iş ya yok Türk iş Arabiç.
Poçinki.
Bak sen.
Turkish.
Yes Poçinki tayyara.
Poçinki Turkish come come. Küçük Poçinki Turkish.
Daha Poçinki tayyara tamam.
Vay canına. Ne diyor bu?
Adam bombayı içeri girdiriyordu ha. Oy. Araba yok oldu. Araba yok oldu arkadaşlar. Araba yok oldu. Kaç. Manyağa denk geldik. Abi vallahi yapma. Benim suçum değil. Lan gel gel. Gel beraber loot yapalım gel. Gel geç içeri geç. Sen geç içeri geç. Bir Nova'ya baskınımız yok mu ya? Genellikle bu militariye atlarımın Nova'da adamlar oluyor. Ama bu sefer akıllı oynayacağım. Çok dikkatli oynamam lazım burayı. Come military. Okay. Come militariye gel lan. Şşt, oğlum beri bak beri beri. Şşt, militariye gel. Militariye gel. Militariye gel. Gel lan militariye. Hey. Okay man. Come to Georgopol now. Okay. Gel gel Georgopol'a gel. Bütün Arapları indirebilirik seninle. Seninle bütün Arapları indirebilirik. Sen akıllı adamsın, Türksün.
Evet.
Beni bul. Beni bul. Bul beni.
Abi sen nesin abi? Abi sen gerçek misin?
Arka odaya geçelim.
اي حد سعودي مصري خروايني اي حد.
Lan büyü mü yapıyorsun pezevenk? Muri, Masri, Karavari. Kaptı Poçiki. Gel gel.
على فكرة أنا مصري يا بابا، مصري يا بابا.
Büyü yapıyor hayvan. Büyü yapıyor. Bu Karavari, Musri, Huri, Ali gel beni vuri, lobiye gönderi.
Allah Allah Allah.
Ağzıma vuri. Beyniyati. Popülerlikleri yolluyor musun lan her gün bana? Popülerlikleri yolluyor mu her gün bana?
Veriyorum abi.
Sen Sen adamsın adam.
Tüm popülerliğimi sana veriyorum.
Popülerliyati. Kiyesi barışçı. Ye ye ye. Delirdim. <laughs>